Amerikalı gazeteci James Foley iki yıl önce Suriye'de kaçırıldı. O günden bu yana kendisinden haber alınamayan
Today I authorized two operations in Iraq.
gazetecinin akıbeti yayınlanan bir video görüntüsüyle ortaya çıktı.
Targeted airstrikes to protect our American personnel and a humanitarian effort to help save thousands.
IŞİD Başkanı Obama'nın IŞİD'e dair açıklamalarıyla başlayan, ardından ekrana gelen Amerika'ya mesaj başlığının ardından James Foley'in katledildiği görüntüleri yayınladı.
To rise up against my real killer, the U S government. For what will happen to me is only a result of their complacency and criminality.
Görüntüde üstünde turuncu bir kıyafet bulunan James Foley ile yüzü kapalı siyahlar içinde bir IŞİD militanı gözüküyor.
My message to my beloved parents: save me some dignity and don't accept any meager compensation for my death from the same people who effectively hit the last nail in my coffin with their recent aerial campaign in Iraq.
Foley videoda karşısında tutulan metindeki dostlarımı, ailemi ve sevdiklerimi benim gerçek katilim olan A B D hükümetine karşı ayaklanmaya çağırıyorum.
I call on my brother John, who is a member of the U S Air Force.
Birazdan yaşayacağım şey A B D hükümetinin suçlarının bir sonucudur sözcüklerini okuyor.
Think about what you are doing.
Ardından da IŞİD militanı Foley'e yaklaşıp hükümetiniz IŞİD'e saldırılarda
Think about the lives you destroy, including those of
You have been at the forefront of the aggression towards the Islamic State.
başı çekiyor. Hava kuvvetleriniz Irak'ta her gün bize saldırıyor diyor ve kırk yaşındaki gazeteciyi başını keserek katlediyor.
You have plotted against us and gone far out of your way to find reasons to interfere in our affairs. Today, your military air force is attacking us daily in Iraq.
IŞİD militanı bir sonraki görüntüde ise yine turuncu kıyafet içindeki bir başka Amerikalı gazeteci Stephen, Steven Joel Sotloff'u göstererek Obama bu Amerikan vatandaşının hayatı senin bir sonraki kararına bağlı diyor.
Your strikes have caused casualties amongst Muslims. You are no longer fighting an insurgency. We are an Islamic army, and American citizen Obama depends on your next decision.
Gazeteci Sotloff Ağustos iki bin on üçten bu yana kayıptı.
Today I authorized two operations in Iraq. Targeted airstrikes to protect our American personnel and a humanitarian.